Ellerinize kolunuza sağlık. Nasılsın, iyi misin?
Planla yapıyoruz. Şimdi yarın U E F A'dan dün e, İstanbul'daydı ya final maçı.
Ha.
E, heyet burada. Yarın biz buraya gelecekler. İkinci saha için görüşeceğiz.
Ha.
Çok güzel. E, e, bu alanı alacak ve bahçeyi açacağız.
Kafe şurası olacak.
Arkada da
Şurası mutfak olacak.
Efendim, bu kısımda kafe olacak ee, inşallah. sekiz gün içerisinde tamamlanmış olacak. Müteahhitimiz öyle diyor. Ee, ön kısmında da yine bizim masalarımız, sandalyelerimiz olacak. Çay, kahve ikramımız olur burada. Ee, bu şekilde güzel bir hizmete vesile olacak. Ayın on beşinde tamamlanması tasarlanıyor. Efendim, sentetik çim sahamızdayız şimdi. Bu sen, sentetik çim saha Şanlıurfa'da bir ilk. Altı tartan malzemeyle oluşmuş ve üstte sentetik. İlk defa böyle bu kalitede bir saha oluştu. Bunun biz hibesini U E F A'dan aldık. Ayrıca bir de bize Bünyan Vakfı aracı oldu. Yani gerek Bünyan Vakfı'na gerekse U E F A'ya çok teşekkür ediyoruz. Müteahhitimiz burada. Tabii hibeyi de Göç ve Uyum Daire Başkanlığımız e, aracılığıyla çalışmasıyla büyükşehir olarak aldık. Ben teşekkür ediyorum. Müteahhitimize teşekkür ediyorum. İnşallah bu sahamızda böyle okullara yakın bir yerde yapmamız da çok önemliydi. Yakın çocuklarımız burada spor yapmış olacaklar. Ee, Şanlıurfa'mız için hayırlı uğurlu olsun diyorum.